Herkese merhaba, ben Ayça, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün İzmir köfte tarifiyle karşınızdayım. Farklı olarak sadece fırında yapmayacağız, tencerede yapacağız. Çok lezzetli bir tarif oluyor gerçekten. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. İşe önce köfteyi yoğurmayla başlayacağız. Normalde İzmir köfteyi fırında yaparlar ama biz öyle yapmayacağız. Biz tencerede yapacağız. Şimdi önce köftemizi yapmaya başlayalım. Burada iki yüz elli gram kadar kıyma var. Orta yağlı kıyma tercih edebilirsiniz. İçerisine iki yemek kaşığı kadar şöyle galeta unu döküyorum. Ekmek, bayat ekmek içi de kullanabilirsiniz galeta unu yerine. Bir çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar sarımsak tozu. İsterseniz sarımsak da kullanabilirsiniz, rendeleyebilirsiniz ya da hiç sarımsak da koymayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Birazcık da tuz ilave ediyorum. Ve şimdi içerisine bir tane şöyle rondodan geçirdim ben soğanı. Bunu ilave ediyorum. Rendeleyebilirsiniz soğanı, hiç fark etmez. Şöyle soğanımı da ilave edeyim. Şimdi köftemi güzelce yoğuruyorum. Kıymamı güzelce yoğurdum. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Ben içerisinde maydanoz sevmediğim için koymuyorum. Yumurta ekleyen de var. Bir tane yumurta ekleyen. Ben yumurta da eklemiyorum. Bu şekilde güzelce kıymamı yoğurdum. Şimdi artık köftelerimi hazırlayabilirim. Şöyle elimle çok hafif bastırıyorum. Orta kalınlıkta ve şöyle uzun olacak şekilde de köftelerimi hazırlıyorum. Bütün köftelerimi hazırlayıp buzdolabına atacağım, bekleteceğim. Ben de o sırada patatesleri soyup doğramaya başlayacağım.
Köfteler hazır. Şimdi buzdolabına koyacağım. Köfteler orada dinlenirken ben de patatesleri soymaya geçeceğim. Şimdi sıra patatesi elma dilim şeklinde kesmeye geldi. Önce şöyle patatesimin uzunlamasını ortadan ikiye kesiyorum. Tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Ve tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Yani çok kalın bir şekilde de kesmiyorum. Çok ince şekilde de kesmiyorum. Böyle elma dilim olmuş oluyor. Yani patatesi sürekli uzunlamasına ortadan ikiye kesiyorum diyebilirim. Evet, iki tane patatesim vardı. Onları da elma dilim şeklinde kestim. Ee, yemeğimin içerisine koymak için üç tane sivri biber kullanacağım. Bu sivri biberlerimi de güzelce yıkayıp keseceğim. Bir tane de domates koyacağım yine yemeğimin içerisinde yerleştirmek için. Şimdi işe patatesleri hafif kızartmayla başlayabiliriz. Tavama sıvı yağ döktüm. Orta ateşte altını açtım. Yağımı biraz kızdırdım. Şimdi patateslerimi kızartacağım ama çok fazla kızartmayacağım. Zaten tencerede de pişecekler. Şöyle patateslerimi içerisine atıyorum. Evet, patateslerimi biraz kızarttım. Fazla yanı çekmesi için de çift serdiğim kağıt havlunun üzerine aldım. Şimdi bunları şöyle bir ayırıyorum. Ve hiç bekletmeden aynı şekilde orta ateşte köftelerimi kızartacağım. Ama dediğim gibi çok fazla değil, çok az renk değiştirmesi için kızartıyorum sadece. Evet, köftelerimi de hafif bir şekilde kızarttım. Yine çift havlu kağıt serdiğim tabağıma aldım. Şimdi şu şeyi de göstereyim size. E, domatesleri de şöyle elma dilimi olacak şekilde doğradım. Aynı patatesleri doğradığım gibi. üç tane sivri biberim vardı. Onları da güzelce yıkadım. Ve onları da şöyle içlerini temizleyerek doğradım. Şöyle göstereyim.
Şimdi artık tencereme köfte, patates, biber ve domates şeklinde dizip tekrar karşınıza geleceğim. Evet, tencereme güzelce dizdim patatesleri, köfteleri, domatesleri ve biberleri. Bu renklere de bayılıyorum bu arada. Çok güzel gözüküyor. Ayrı bir yerde bir cezveye bir su bardağı su koydum. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı atıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Tuz ekliyorum. Bir çay kaşığından birazcık daha fazla. Ve yaklaşık bir çay kaşığı kadar da şöyle kekik ekliyorum. Ocağın altını yaktım. Şimdi salça eriyene kadar e, sosumu hazırlayacağım. Daha sonra da tencerenin içerisine dökeceğim. Sosumu içerisine koyduğum tereyağı eriyene kadar ısıttım. Şimdi artık tenceremin içerisine dökebilirim. Evet, bütün sosumu döktüm. Ocağın altını kısık ateşte açıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada isterseniz e, tencerede değil de fırın kabına dizip yemeği fırında da pişirebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz, ama ben tencerede pişirmeyi seviyorum. Daha rahat geliyor açıkçası ve lezzet olarak da bir fark yaratmıyor. O yüzden tencerede kısık ateşte pişireceğim. Evet, yemeğim yarım saatte pişti. Mis gibi de koktu. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Zaten biliyorsunuzdur. Ama eğer fırında yapıyorsanız tencerede denemenizi de öneririm. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın.